Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, Ekim ayı Burç Tarot yorum videolarını çekmeye devam ediyoruz. Son üç burcumuzdayız ve Kova burcundayız arkadaşlar. Ama öncesinde kanalıma abone olup bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz her hafta sonu sizlerden gelen soruları cevaplandırdığım soru cevap şeklindeki canlı yayınımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Benden bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımsa sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz yetmiş dört yirmi dört kırk altı numaralı WhatsApp hattından mesajla benimle iletişime geçebilirler. Evet, hadi bakalım sevgili Kova burcundaki arkadaşlarımızın Ekim ayında içinde bulunacağı enerjiler nelermiş bir bakalım bakalım. Bu videonun katkıları nelerdir diyelim. Horozumuz düşmüş, onu kaldırdık. Hadi bakalım. Hmm, romantizm kapısı ve bir sabır. Evet arkadaşlar, şöyle bakacak olursak genel enerjilere, aşkla ilgili konularda şansınızın artacağı, ilişkisi olan arkadaşlarımsa ilişkisinin daha da derinleşeceği bir aya girebilirler. Haber bekleyen, küs olan arkadaşlarımızsa partnerleriyle tekrar barışabilirler. Ama bu dönemde Ekim ayında iş olsun, aşk olsun, maddi manevi konularda sabretmeniz gereken bazı durumlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. Evet, bazı Kova burcundaki arkadaşlarımızın, özellikle kadın arkadaşlarımızın işle ilgili durumlarında güzel gelişmeler yaşayabilirler. İş haberi bekleyen arkadaşlarımız bu bekledikleri haberleri alabilir. Kendi işini kurmak isteyen arkadaşlarım içinse e, olumlu, pozitif ortamlar e, meydana gelebilir. Bu kartımızın bir diğer anlamı ise aile üyeleriyle ilgili sıkıntı yaşayan, küslük olan, dargınlık olan Kova burcundaki arkadaşlarımızın bu küskünlüklerin, dargınlıkların sona ereceğini söyleyebilirim. Erkek Kova burcundaki arkadaşlarımız içinse <coughs> özellikle kadınların desteğiyle iş alanında para, maddiyat konusunda büyük bir rahatlamaya gireceklerini söyleyebilirim. Amirleri, müdürleri kadın olan arkadaşlarımız için bu kişilerden destek alacakları, destek görecekleri bir ay. Hadi bakalım iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili olası yaşayacaklarınız nelermiş bir bakalım sevgili Kova burcundaki arkadaşlarımızın.
<laughs> Şimdi şöyle ayı hemen böyle aslında yoğun bir şekilde açıyoruz. Ee, işlerinizin yoğun olduğu bir döneme girebilirsiniz. İlk ayın on beşine kadar yoğunluk durumları söz konusu. Mesailer yapabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız içinse e, işbaşı yapma durumları söz konusu olabilir. Bazı arkadaşlarımız içinse daha önce çalışmadıkları bir alanda çalışma ihtimalleri, durumları söz konusu e, diyebiliriz. E, maddi konularda güzel müjdeli haberler alacaksınız. Burada önemli olansa e, işle ilgili konularda ayaklarımızın yere basarak karar vermemiz çok önemli. İşte iş haberleri alacak olan arkadaşlarım var. Hatta birkaç işten haber alabilirsiniz. Bunlarla ilgili karar verirken e, en konu düşünüp ondan sonra hangi işi seçeceğinize karar vermeniz sizin için önemli. Evet, bazı arkadaşlarımızda çok güzel haberler var. Kutlamalar yapacaklar. E, mutlu, çok çok böyle mutlu olacakları haberler alacaklar. Burada dikkat etmeniz gereken bazı konular var. İşiniz tamamen olmadan, işinizi sağlama almadan çok fazla etrafa duyurmamanız gerekiyor. Negatif enerjiler e, olabilir, kem gözlere e, gelebilirsiniz. O yüzden işiniz dört dörtlük olmadan çok fazla dile getirmemeniz sizin için önemli ve kıymetli. Bazı arkadaşlarımız için ise iş yerindeki bazı kişilerin e, sizinle ilgili konularda çok fazla böyle e, bir takip etme, sizi kontrol altına alma gibi durumlar söz konusu. Bunlar e, şu şekilde aslında, e, yani sizin hata yapmanızı kollayan kişiler var diyebilirim. Rakiplerinize dikkat edin, zarara uğramamak için. Evet, bazı arkadaşlarımız için yeni girişimler söz konusu. Ayın ortalarında özellikle sıfırdan yeni başlangıçlar söz konusu. E, kiminiz kendi işinizi kurabilirsiniz. E, acabaları olan arkadaşlarım içinse şöyle bir durum. E, yani etrafınızdaki e, enerjiler gayet pozitif ve olumlu geliyor arkadaşlar. Bu girişimden zaferle çıkacağınızı söyleyebilirim. Borcu olan arkadaşlarım, sıkıntıya düşmüş olan arkadaşlarım içinse parayla ilgili konularda hiç merak etmeyin, rahatlayacaksınız. Ekim ayının üçüncü haftalarında bir nefes, oh diyeceksiniz. Böyle bir zamana giriyorsunuz. Maddi anlamda kendinizi güvende hissedeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Üçüncü hafta rahatlamış hissedeceksiniz. Ve bazı arkadaşlarım bu dönemde maaşı ile ilgili bir artış veya ekstra e, gelir kaynakları bulabilirler. Para konusunda, maddi konularda bir rahatlama, bir refaha gireceksiniz diyebilirim. Bazı arkadaşlarımız içinse Ekim'in sonları gibi işle ilgili konularda bir artık e, çok zorlu bir süreç geçirmiş olabilirsiniz. Çalıştığınız yerde çok fazla sorumluluk üzerinize yüklenmiş olabilir. Sorumluluklar altında biraz böyle ezilmiş hissedebilirsiniz kendinizi. Ee, biraz sabırlı olmanız gerekiyor. Sabırlı olduğunuz takdirde e, gayet e, rahatlayacağınız bir döneme gireceksiniz. Yani sabrın sonu selamettir sözünün e, karşılığını siz de alacaksınız. Aslında burada sabretmenizin meyvesi buradan size gelecek. Bazı arkadaşlarımız için e, işle ilgili bir değişiklik söz konusu. Hatta bir şehir değiştirme, yurt dışına çıkma durumları söz konusu olabilir. Toparlayacak olursak ayın başında zaten iş haberi bekleyen arkadaşlarıma ayın başı, e, ayrıca on beşi gibi ve üçüncü hafta e, bu güzel haberler gelecek. Bu konudaki enerjiler bugünlerde, bu tarihlerde açık diyebilirim. Yeni alanlarda çalışma imkanı bulabilirsiniz. Yoğun bir iş temposu var. Daha önce hiç çalışmadığınız alanlarda çalışma durumları söz konusu. Gerçekten muhteşem, kutlanacak haberler alacaksınız ama bu konuda dikkatli olmalısınız. Kem gözlere maruz kalmamak için. Borcu olan arkadaşlarım rahat bir nefes alacak üçüncü hafta. Son hafta ayın sonundaysa bir iş değişikliği yapacak olan arkadaşlarım var. Bu iş değişikliğiyle beraber hatta şehir dışına, yurt dışına çıkma durumları söz konusu sevgili kovaların. Hadi geldik aşka. Bakalım sevgili Kova burcundaki arkadaşlarımızın aşka dair olası yaşayacakları nelermiş bir bakalım bakalım. Bakar mısınız? İlk açtığımız kart, kart konuşamıyorum artık. Kupa Şövalyesi. Sonrası da bir ölüm kartı. Bakalım devam edelim. Şimdi şöyle burçları hemen söyleyelim. Yengeç, balık, akrep, akrep direkt geldi ayrıca. Koç, aslan ve yay burcu veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler aşk hayatınızda etkili olabilir sevgili kovalar. Ayrıca burada bir de ne var? Ee, Boğa, Başak, Oğlak burcunun etkileri de görülmekte.
Evet, hayatında hiç kimse olmayan sevgili Kova burcundaki arkadaşlarım için artık yalnızlık tak etmiş, tak etti canıma falan e, deme noktasına gelmişsiniz. Evet, şöyle bir e, kalbinizi önünüze koymuşsunuz. Geçmişte e, gerçekten sıkıntı yaşadığınız tecrübeler olabilir. Bundan dolayı e, artık duygusal olaylara ve konulara çok da inanmıyor olabilirsiniz. Evet, istiyor olabilirsiniz ama bilinç altında öyle bir kemikleşmiş inancınız var ki ya ben bu kalbi artık <laughs> kullanmayayım gibisine köşeye koymuşsunuz. Evet, yalnız olan sevgili Kova burcundaki arkadaşlarım için önlerine bir fırsat gelecek mi? Gelecek. Bir kısmınız için arkadaşlar iş yerinizde veya iş yaptığınız yerlerle ilgili olabilir. Bir iş, bir para mevzusu var arkadaşlar. Burada tanıştığınız kişiler evet sizin hayatınızda aşk konusunda etkili olacak diyebilirim. Hayatında partneri olan arkadaşlarımız içinse bakın bakın ne çıkmış. Ekim ayı size şöyle çok güzel romantik bir teklifle e, geliyor partneriniz. Bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Arkadaşlar ayın yirmi beşi, yirmi ikisi ve yirmi beşi arası sizin için önemli ve kıymetli olabilir. Evet, e, devam edelim. Şöyle baktığımızda ex partnerler için veya aklında birileri olan sevgili Kova burcundaki arkadaşlarım için artık bitti ya gitti. Özellikle bu kişilerle geleceğe dair planlar yaptıysanız, yani kendi hayalleriniz değil arkadaşlar, gerçekten karşılıklı evlenelim, evimiz şöyle olsun böyle olsun gibi konuşma yapmış olan bazı Kova burcundaki arkadaşlarım var. Evet, e, bu kişiyle tamamen bittiğini düşünüyor olabilirsiniz. E, artık o işten hayır gelmez, artık bir araya gelemeyiz düşünceleriniz olabilir. Ama hala ruhsal bir bağlantı var aranızda. Bunun siz de farkındasınız. Bir yanınız tamamen bitti derken bir yanınızsa hayır bitmedi, hala devam eden bir şeyler var diyor olabilirsiniz. Önümüzdeki süreçte ayın ortalarına doğru bu kişiyle ilgili elinize bazı veriler, bazı bilgiler gelebilir. Ee, bu kişi birisiyle size haber gönderebilir veya bir mesaj atabilir. Bir yoğunlaşma durumu söz konusu. Aranızdaki durumların böyle bir e, nasıl diyeyim, duygu yoğunlaşması Ve bu duygu yoğunlaşmasından dolayı da bir adım atma enerjisi var. Burada ama e, sizin bir seçim yapmanız gerektiği gözüküyor. Yani gerçekten bu geçmişte sizi bırakan, üzen kişiyi mi seçeceksiniz, yoksa onu arkanızda bırakıp yolunuza devam mı edeceksiniz? Bu konuyla ilgili Ekim ayında e, karar vermeniz gereken bir süreç yaşayacaksınız. Burada baktığımızda arkadaşlar yüzde elli, yüzde elli. Yani bir kısmınız hayır, ben hala acı çekiyorum, ben hala unutamadım çektiklerimi, yaşadıklarımı. O yüzden e, tekrar aynı sarmalın, aynı döngünün içine girmek istemiyorum diyeceksiniz. Bir kısmınızsa evet diyeceksiniz ve e, tekrar bir başlangıç yapma durumunuz söz konusu ve ilişkinin derinleştiği, ama bu derinleşme esnasındaysa gerçekten çok fazla sırların ve e, sizden saklanmış bilgilerin de e, açığa çıktığı, bunları öğrendiğiniz bir dönem olabilir sevgili kovalar. Evet sevgili kovalar, Ekim ayı Burç Tarot yorum videonuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın. Kasım'da görüşmek üzere.